Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama.
Kaldır diyorlar eğdiğin başını bir kere. Yüreğimden okunan kıyameti bilmiyorlar anne. İçimdeki umutlarım ölüyor da. Nefesim yine yar kokuyor anne. Ağıtlarımı kaldırmıyor üzerime düşen dört duvar. Suya yazılmış hayallerim, yüreğim sarılmadıkça okunmuyor anne. Eskimiş tebessümlerimin tadı yok şimdi. Ne adresim belli, ne başımı koyacak bir yerim var benim. Tepeden tırnağa dolmuşluğuma donmuş aklım bile ermedi gitti anne. Söyle anne, yüreğimi daha ne kadar gezdireceğim ellerimde.
Geçip giden zamanı sürüyorum yaralarıma. Ağrılarımı dindiren bir deva var mı bildiğin anne? Kara kilitli kapıların üzerinde yokluğum yazıyor. Biliyorum. Benim sürgünüm ahirime kadar giden yol üzerinde. Ah be anne, nasıl can çekiştiğimi bilmesin kimseler. Ya da sen en iyi bildiğin duayı oku üzerime anne.
Savruluyorum baharın hiç esmeyen rüzgarıyla anne. Beni arıyorum terk edilmiş kayıp şehirlerde. Gittik zamanlarım geri gelmez bilirim anne. Her giden bir yara açar yüreğimde. Kanarım da keserim dilimi işte. Ne olur bu kez yine son sözü hadi sen söyle. Bir can kaç kez ölür anne? Kaç kez daha kefenleneceğim ölmüş yüreğimi? Kaç kez daha avunacağım payıma düşen acımla? Canım yanıyor anne. Sen seç şimdi hangi mezarda konaklayacağımı. Dedim ya anne. Nereye uzatsam ellerimi orası hep yetim işte. Hep yetim. Hep yetim.